Değerli dostlar, bu basın açıklamamızda destek veren kent konseylerimizi de tek tek okumak istiyorum. İstanbul Kent Konseyi, Avcılar Kent Konseyi, Adalar Kent Konseyi, Ataşehir Kent Konseyi, Beşiktaş Kent Konseyi, Beylikdüzü Kent Konseyi, Esenyurt Kent Konseyi, Kartal Kent Konseyi, Küçükçekmece Kent Konseyi, Maltepe Kent Konseyi, Sarıyer Kent Konseyi, Şişli Kent Konseyi. Evet, basın açıklamamızı burada sonlandırırken son olarak şunu söylemek istiyoruz. Hem İstanbul Kent Konseyi olarak hem de ilçe kent konseyleri olarak doğamıza hep beraber sahip çıkalım. Marmara Denizimize hep beraber sahip çıkalım. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.